Derin mavi okyanusun en güzel köşesinde cesur deniz kızı Mia yaşamaktaydı. Güneşin ilk ışıkları suya vurduğunda Mia mercan kayalıklarının arasında yüzmeye başladı. Her gün yeni bir macera demekti. Bir sabah Mia suyun derinliklerinde parlayan gizemli bir ışık fark etti. Bu ışık uzun zamandır kayıp olan büyülü bir inciye aitti. İnci, okyanusun koruyucu gücünü taşıyordu ve kaybolduğu için okyanus huzurunu yitirmişti. Mia, inciyi bulup geri getirmeye karar verdi. Yolculuğu sırasında dev yosun ormanları, tehlikeli akıntılar ve karanlık mağaralarla karşılaştı. Cesareti sayesinde bu zorlukların üstesinden geldi. Mia, inciye ulaşmak üzereyken dev bir deniz canavarı ile karşılaştı. Canavar inciyi koruyordu. Mia, iyi niyetini göstermek için canavara sakin bir şekilde yaklaştı ve onun güvenini kazandı. Mia, büyülü inciyi alıp yüzeye doğru yol aldı ve inciyi okyanusun merkezindeki büyük mercan kayalığına yerleştirdi. İnci yerine oturduğunda okyanus yeniden canlandı ve eski huzuruna kavuştu. Okyanus yeniden huzura kavuştuğunda deniz bitkileri canlandı ve balıklar mutlulukla yüzmeye başladı. Mia, okyanusun koruyucusu olarak cesaret ve iyi niyetin gücünü gösterdi. Her gün yeni maceralara atılarak deniz canlılarına yardım etmeye devam etti. Mia'nın maceraları okyanusun efsanesi oldu. Okyanus, Mia gibi cesur ve iyi kalpli bir koruyucuya sahip olduğu için sonsuza dek minnettardı.